Saygı, sevgi ve özlemle. Bugün 10 Kasım biliyorsunuz Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Bu yüzden de bazı yerlerde tabii ki tören yapıldı. İnsanlar saygı duruşunda durdu, Atatürk'ü andılar ve birçok insan bugün Anıtkabir'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna dahil. Atatürk'ü ziyaret etmek için birçok insan Anıtkabir'e gelmişti fakat çok garip bir olay yaşandı ve bu olay benim inanılmaz derecede sinirimi bozdu. Sadece bu olay hakkında konuşmayacağız aslında. Bu olaydan yola çıkarak kraldan çok kralcı olan insanlar hakkında konuşacağız. Çünkü bu tarz insan tipi benim en nefret ettiğim insan tiplerinden bir tanesidir. Kendilerine şöyle bir uzaktan baksalar eğer ne kadar itici durduklarını anlayacaklar ama bakacaklarını sanmıyorum. Görüntüleri izleyelim, ardından konuşacağız. Evet, Anıtkabir'de Atatürk'ü anma töreninde atılan slogan bu. Ve neye hikmetse bu insanlar en öne dizilmiş. Yani Atatürk'ü gerçekten çok seven bir insanın en ön sıralara kadar gelmiş insanların böyle bir slogan atacağını açıkçası düşünmüyorum. İkisini de aynı anda sevebilirler, hiç fark etmez fakat böyle bir günde böyle saçma bir slogan atacak kadar ucube olduklarını sanmıyorum. Yani ben açıkçası bunların oraya koyulduğunu düşünüyorum. Bunlar kendilerini satmış insanlar. Paralı troller. Ama bunun gibi insanlar yok mu? Elbette çok var. Kraldan çok kralcı olan, böyle her yerde Erdoğan'ın adını duyurmaya çalışan, olur olmadık yerlerde Erdoğan'ın konusunu açan, ya bana ne ulan, bana ne? Bana ne sizin için her yerde Erdoğan varsa? Bana ne Erdoğan sana göre dünya lideri ise? Ya bana ne, ben bunları duymak zorunda mıyım? Olur olmadık yerlerde senin salak saçma konuşmalarını dinlemek zorunda mıyım? Ulan bir de attıkları slogan mantıklı değil. Dünya lideri dediğiniz adam böyle mi yönetir ülkeyi? Bakın, Atatürk'ü sevmeyen insanlar bile Atatürk bu ülke için hiçbir şey yapmadı diyemiyorlar. Çünkü kendileri de farkında ki Atatürk bu ülke için çok şey yaptı. Ve şu anda onlar özgür bir şekilde düşüncelerini dile getirebiliyorlarsa bu Atatürk'ün sayesinde. Yani düşünün, Atatürk'ü sevmeyen insanlar bile Atatürk bu ülke için hiçbir şey yapmadı diyemiyorlar. Fakat biz Erdoğan'a bunları diyebiliyoruz. Çünkü durumumuz ortada. Yani birisi Türkiye'yi kurtarmış, birisi ise Türkiye'yi batırmış. Bu iki insanı karşılaştırmaya utanmıyor musunuz ya siz? Oğlum övünecek bir şeyiniz yok lan. Düşünsenize yani o kadar çok övünecek bir şeyiniz kalmamış ki olur olmadık şeylerle övünüyoruz. Ekonomi nerede? İnsanların maddi durumu nasıl? Ülkede yaşam ne kadar kaliteli? Biz bunlarla övünmek istiyorken adamların övündüğü şeylere bak. Erdoğan dünya lideri. <laughs> Aynen kanka, dünya lideri. Yani dünya için çalıştığı için belki evet dünya lideri diyebiliriz ama Türkiye'nin lideri değil. Bana göre değil. Mültecilere belki liderlik yapabilir fakat benim liderim değil. Yani siz gelip de olur olmadık yerlerde bu sloganları attığınız zaman vay be anasını satayım ya ben Erdoğancı olacağım demiyoruz. Bizim bir insanı desteklememiz için o kişinin bu ülkeye bir faydası olması lazım. Biz o kişiye fayda sağlamak zorunda değiliz fakat O kişi bize fayda sağlamak zorunda. O kral ilan ettiğiniz kişiye yetkiyi verenler de biziz. Ve sen yetki verdiğin kişiye bildiğin tapıyorsun lan. Birkaç kuruş para için tapıyorsun yani. Çok komik oğlum. Ve bu kişiyi sen kendi ellerinle seçiyorsun. 1500'lü yıllarda yaşamıyoruz arkadaşlar. Böyle şeylere gerek yok yani. Bir de şöyle bir şey var. En çok tilt olduğum şeylerden bir tanesi de bu. Bu bahsettiğim olur olmadık yerlerde Erdoğan'ın konusunu açan insanlar Türkiye'nin başına güzel bir şey geldiği zaman da bunu yapıyorlar. Mesela dolar hatırlarsanız bir ara 10'a düşmüştü. Hemen Twitter'a yazmışlardı. Ne oldu lan düşürdük, kıskanın kudurun çatlayın falan. GERİZEKALILAR. Aptallar. Beyin özürlüler. Market fiyatları düştü diye, dolar düştü diye ağlayacak mıyız? Bizden ne bekliyorsunuz yani? Gerçekten dolar düştü diye kudurmamızı mı bekliyorsunuz? Hayır oğlum, bizim düşündüğümüz tek şey zaten bu ülke. Ülkeyi yönetene iyi yönetiyor, kötü yönetene kötü yönetiyor deriz. Bunun altı üstü sağ solu falan yok yani. Dümdüz iyi yönetiyorsa iyi, kötü yönetiyorsa kötü. Bu kadar. Şey sanıyor bunlar herhalde, markete gideceğiz. Tavuğun kilosunun fiyatı düşmüş ya. Keşke 100 lira kalsaydı ya. 50 lira vermek istemiyorum ben ya. Pahalı olsun. Böyle mi olacağız biz gerçekten? Kimi kudurtuyorsunuz yani? Dolar düştü diye kim kuduracak? Kim çıldıracak? Türkiye'nin ekonomisi iyi bir hale gelse veya TOGG gerçekten başarılı bir otomobil olsa atıyorum. Avrupa'da da çok satsa. Ağlayacak mıyız biz? Tüh ya, Türkiye gelişiyor mu diyeceğiz? Hayır, bunu ancak siz ve sizin gibi gerizekalılar yapardı. Ama bizim düşündüğümüz tek şey bu ülke. Yaptığınız şeylerden, yazdığınız şeylerden o kadar çok utanacaksınız ki merak etmeyin, az kaldı. Neyse ki internette her şey kalıcıdır. Hiçbir şeyi silemezsiniz. Yani yıllar yıllar sonra bu yaptığınız saçma sapan şeyler de bir gün elbette karşınıza çıkacak. Ha, yorumlara şimdi şey yazmayın işte Atatürk'ü sevmek zorunda mı? Şöyle olmak zorunda mı falan. İnsanların ne düşündüğü benim umurumda değil. Fakat Atatürk'ü sevmeyen insan zaten anmaya gelmez. Sen buraya anmaya mı geldin yoksa Erdoğan sloganı atmaya mı geldin? Hangisi için geldiğin çok belli. Ve seni niye oraya koydukları da gayet açık. Ama unuttuğunuz bir şey var. İnsanlar o kadar aptal değil. Bu videoyu izleyen insanlar aa Erdoğan ne kadar iyi bir lider ya, ben Erdoğan'a oy vereyim demeyecek. Oğlum bu salakların yaptığı hareketlere bak, hiç mi utanmamışlar diyecek. Çünkü yaptıkları şey utanç verici. Ve eski Türk insanı artık yok karşınızda. Öyle her şeyden etkilenen, her şeye inanan insanlar yok. En azından ben gerçekten halkımızın gelişmeye başladığını düşünüyorum. Yani tamam, hala aptal insanlar var. Fakat muhtemelen yaşadıkları zorluklardan dolayı eskiye nazaran şu anki insanlarımızın birçoğu aklını başına sonunda devşirmeyi başarmış. Ve neyin ne olduğunu görmeye başlamışlar. Bak ben saygı duymak zorundasınız falan da demiyorum. Saygı duy duyma ulan Atatürk'ün de çok umrunda. Atatürk'ün de çok umrunda anasını satayım. Sanki şey mi düşünecek yani? Ah ya, malum partili Ayşe bana saygı duymuyormuş. Emin ol bunlar taktığımız şeyler değil. Bizim kafaya taktığımız şey yaptığınız bu rezillik. Ve bu rezilliğe derhal bir son vermeniz lazım. Çünkü komik duruyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.